Demişken bugün Yeni Çağ Gazetesi'nde Orhan Uğuroğlu'nun bir yazısı var.
Evet. Saldırıya uğrayan
Saldırıya uğrayan gazetecilerden. Diyor ki şöyle bir şey söylüyor. Cuma günü işlemlerin tamamlanmasından sonra Ankara Emniyet Müdürlüğü'nden cumartesi sabah yakalanan saldırganları teşhis etmem için davet aldım. Gayet güzel. sekiz kişinin arasından bana saldıran üç kişiyi ve aracıyla ezmeye çalışan saldırgan şoförü teşhis ettim. Bakar mısınız? Yani görevli polisler saldırganların nöbetçi savcılığa götürüleceğini söylediler. Gayet güzel değil mi böyle? Hani hukuka uygun, hani
Evet.
akıyor.
akıyor. Ee, saat on beş kırk beş gibi beni arayan bir emniyet görevlisi dört saldırganın adli kontrol şartıyla mahkemeye sevk edildiğini ve tutuklanmadıklarını söyledi.
Evet.
Anlaşılan o ki adliyede ancak birkaç saat kaldılar. Ben de şöyle düşünüyorum. İçişleri yakalıyor, Adalet Bakanlığı arka kapıdan salıyor gibi. Ben de diyor Abdülhamit Gül'e, Adalet Bakanı'na çok üzgünüm. on dört saldırgan serbest kaldı Sayın Bakanım diye bir mesaj gönderdim. Bakan Gül birkaç dakika sonra aradı ve savcı ifadenizi aldı mı diye sordu. Almadığını belirterek savcı ifade almıyor. Almadığını belirterek şunları söyledim. Sayın Bakanım, Selçuk Özdağ ve Afşin Hatipoğlu'na saldıranlar hala yakalanmadı. Bu dört saldırgan şimdi onlarla delil karartırlar. Ayrıca bu üç olay açıkça organize bir terör saldırısı olduğunu açıkça gösteriyor. Adalet Bakanı Gül dedi ki, avukatınız organize suç olduğunu ve delil karartılması ihmal, ihtimali bulunduğunu vurgulayan bir dilekçeyle Cumhuriyet Savcısının kararına itiraz etsin.
Zaten yapması, zaten avukat yapar bunu zaten.
Evet.
Zaten.
Bu çok acayip ya. Çok ilginç.
Avukatım Şahin Mengü'nün yardımcısı avukat Semih Ecer bir saat sonra bu başvuruyu yaptı ama savcı kararını değiştirmedi.
Evet.
Şimdi ülkenin Adalet Bakanı ma- mağdur dayak var. Ondan sonra diyor ki gitsin diyor savcıya böyle şey yapsın. Bu yani
Ya bu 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 şöyle
Yani
sonra diyor ben de savcıyı, bu savcıyı dün Hakimler Savcılar Kurulu'na on dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarih ve beş bin beş yüz kırk sayılı resmi yazıyla şikayet ettim.
şöyle düşündürüyor bana.
Hiçbir şey çıkmaz buradan. Çok üzgünüm.
yazmak zorunda kaldı.
Şimdi ya, ya, yani bir ihtimal e, iktidar reform yaparsa
Evet. Çok üzgünüm. Hiçbir şey neden çıkmaz? Bakar mısınız buna? Hı hı.
yargı intibak edemeyecek reformlara. O, o kadar <laughs> alıştılar ki böyle kontrollü işler yapmaya.
Evet.
Ee,
Bir de burada yani e, Türkiye'de bir de tutuklu yargılama o kadar çok yapılan bir şey ki yani tweet atanlar tutuklu yargılanıyor.
ya as, aslında as,
Burada dört kişi bir adama saldırmışlar, bir gazeteci Ankara ortasında ve tutuksuz.
Hı hı.
Burada hukuk çalışıyor bir anda çünkü burada adi suça sokuyorlar.
a, aslında son yıllarda şöyle bir şey oldu. Yani sadece bu konularda değil. Bu, bu konularda e, davranış kalıpları belli. Yani e, işte siyasi pozisyonu, yani diye, diyelim e, muhalife ayrı işliyor. Ama bu, bu bir, bir kesimde, toplumun bir katmanında.
Hı hı.
E, fakat daha aşağıda adam dövmekten dolayı hapis olmuyor kimse. Daha aşağıda, yani böyle bir tarafı var işin. Ufak tefek suçlardan yatmıyor kimse.
Evet.
Yani e, şeyler çoğaldı biliyorsunuz, yani hapishaneleri biraz boşaltmak için e, af çıkardılar. E, gene boşalmadı hapishane ve hapiste yatma çıtası yüksek Türkiye'de.
Siyasi suçlar için değil.
Ha, siyasi falan olursa o, o çıtaya gerek yok.
Çok kolay. Çıta yok.
Hiç çıtaya gerek yok da ama di, diğer kriminal ortamlarda hapiste yatmanın çıtası çok yükseltildi.
Adi suçlarda öyle.
Yani şöyle diyelim, adamı birisi öldürmeye uğraştı da öldüremedi. Neredeyse yatmayacak hapiste yani.
Ya şimdi burada şöyle bir e, durum var. Yani e, Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör atandı.
Evet.
E, öğrenciler de protesto ettiler bunu.
Evet.
İşte pek de böyle şiddet olayı da olmadı. Yani böyle bir itiş kakış gibi bir şey oldu polisle öğrenciler arasında. Yani böyle bir kavga dövüş gibi bir şey de olmadı protestoda. O protesto bir anda İçişleri Bakanlığı, işte Bakan Yardımcısı açıklamalar yaptı. Bir anda terör faaliyetine çevrildi.
Evet, evet, evet.
Yani terörist, terör bunlar, teröristler.
Evet.
İşte evler şeylerle basıldı. İşte öğrencilerin hani e, inanılmaz böyle büyük ağır
Gözaltına alındılar falan.
Tabii.
silahlı şeylerle basıldı.
Evet, evet.
Duvarlar kırıldı resmen.
Burada iki tane, e, üç kişi benzer eleştiriler yapan üç kişi bir gün arayla, ikisi de saatler arayla kalabalık gruplar tarafından siyasi bir amaçla saldırıya uğradı üç kişi.
Evet.
Ve bu asla organize olarak değerlendirilemiyor.
Kabul edilmiyor.
Adi suç olarak kabul ediliyor. Tepkisel dedi İçişleri Bakanı.
Evet.
Böyle adi suç olunca da sizin söylediğiniz gibi yaralamaya giriyor.
Evet.
O zaman da tutuklamaya gerek olmuyor. Yani burada gerçekten uçurum çok büyüdü yani. Şey, çelişkinin uçurumu büyüdü.
Evet.
Ya bir de Yeni Çağ Gazetesi'nde neredeyse saldırılmayan, dayak yemeyen gazeteci kalmadı.
Evet.
Evet.
Siyasetçiler. Yusuf abi.